Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta sizlere küçük küçük uyarılarda bulunmak istiyorum. 30 Ağustos 5 Eylül haftası burç gruplarının enerjilerine hangi konulara dikkat etmeleri gerektiğini sizlere paylaşmak istiyorum. Ateş grupları Koç, Aslan, Yay. Bu haftaki mottonuz acımasız olma, merhametiniz üstün olsun. Bu haftanın enerjileri henüz bilinmeyeni çözmek için güç veriyor, söylemeyeni söylemek, bir şeyler öğretmek üzere sizleri destekleyecektir. Özellikle sizlere şunları açıklamak istiyorum. İç dünyanıza kendinize zaman ayırma dönemin içindesiniz. Bu hafta özellikle ikili ilişkilerinizde çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çatışmalar yaşayabilirsiniz. Engeller yaşayabilirsiniz. Yanlış anlaşılmalar yaşayabilirsiniz. İncinebilirsiniz, kırılabilirsiniz. Kendinizi bu hafta aşırı yormamaya lütfen dikkat edin. Kendi egolarıyla yüzleşmek isteyen kişiler sizin hayatınıza girmek isteyebilir. Bu yüzden kendinize zaman ayırın, kendi iç dünyanıza dönün, maneviyatınızı kullanın. Bu hafta acımasız insanlarla değil, merhametli insanlarla bir araya olmaya dikkat edin. Ateş grupları sakin, tedbirli ve kendinizle birlikte yüzleşme haftasının içerisindesiniz. Gelelim aşk hayatınızı neler bekliyor? Hemen bir göz atalım mı? Aşkta aslanlar, koçlar ve yaylar 30 Ağustos ve 7 Eylül'e kadar sizleri destekliyor. Bu hafta partnerinizle birlikte, ikili ilişkilerinizde demiyorum bakın, sevgilinizle, eşinizle birlikte artık bir muhteşem enerjiye evet diyeceksiniz. Uyarılar da verilecek sizlere. Sorunlarınızla yüzleşme zamanı. Artık yapıcı ve çözüm odaklı olmaya lütfen çalışın. Sorunları konuşarak, empati kurarak halledebilirsiniz. Burcunuzdaki harfler sizleri uyarıyor. Aceleci olma, kırıcı olma, yıkıcı olma, sırtını sevdiğine, sevdiğin kişiye dönme, yüz yüze konuşarak lütfen halledin bu hafta. Düşüncelerinizi empati yönden, pozitif yönden kullanarak birbirinizle destek vererek sorunlarınızı halledebilirsiniz. Pozitif düşünce dedik ve sözleriniz açık ve dürüst olsun. Duruşunuzu destekleyecek olan sözleriniz olacaktır, kelimeleriniz olacaktır. Ve burcunuzdaki harfler, isminizdeki harfler bunu destekliyor. Her zaman diyorum, isminizdeki harfler burcunuzda mutlaka geçmektedir.
Gelelim iş ve kariyer alanında gelişmelerinize. Kariyer alanında çıkış, yükselme, atama beklediğiniz beklentilerinizi biraz daha yavaşlatırsanız daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Bu haftanın enerjileri finansal anlamda oldukça açık, bonkör ve cömert davranıyor. Uzun zamandır ödeme zorluğu, sıkıntılar yaşamışsanız artık doğru yolda bu 30 Ağustos ve 7 Eylül arası sizlere yeni fırsatlar sunuyor. Alacak verecek işlerinizde para beklentileriniz varsa bu alanda şansı bir haftanın içerisinde değerlendirebilirsiniz. Elinizi çabuk tutun ama bir taraftan da hırsla değil, öfkeyle değil. Beklentiniz sabırla olduğu sürece de bu kazancınızı alacaksınızdır. Sağlığımıza geldik. Artık sağlıkla ilgili bu yeni ayla birlikte kendimize gelme zamanı geliyor diyoruz sevgili arkadaşlar. Fazla kilosu olanlar, kilo vermek isteyenler 7 Eylül'de Başak Burcu'ndaki yeni ayla birlikte başlanan diyetler olumlu sonuçlar verecektir. Bu süreci iyi değerlendirmenizi öneririm. Kilo almak isteyenler 22 Eylül'de karşılaşacağımız dolunayla birlikte değiştireceğiniz beslenme düzeni istediğiniz sonuçlara ulaşmanız için sizi destekleyecektir. Bu hafta hassas, kırılgan, kendinizi ifade etmekte gergin olabilirsiniz. Tansiyon rahatsızlığınız varsa dikkatli olun. Eklem ağrıları ve ufak kazalar sonucu burkulmalara karşı daha temkinli olmanızı öneriyorum. 22 Eylül'de kilo alma zamanı, 7 Eylül'deki yeni ay artık kilo verme zamanı. Hani tığ gibi kalmak istiyorsanız tam zamanı, acele edin. Hava grupları Terazi, Kova, İkizler. Bu hafta sizleri oldukça gökyüzü cömert, bonkör davranabilir. Sizin için önemli bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Bu hafta burçlarınızdaki harfler özellikle ikili ilişkilerde ön planda olmanızı sağlıyor. Burcunuzun harfleri aşk yolunuzu aydınlatıyor. Duygusal anlamda zorlandığınız, bugüne kadar çözüme ulaştıramadığınız sorunları yoluna koymanız için güzel bir haftaya giriş yaptınız. Aşkta ise ikili ilişkilerinizde daha sakin, daha esnek ve olumlu davranışlar sergileyebildiğiniz sürece lehinize gelişmeler olacaktır. Adaletli davranmaya, özellikle kendi içinizde empati yapmaya çalışın. Aşkta şansım yok diyenler, hemen peşin hükümlü olmayın.
Çat kapı aşk, ben buradayım diyebilir. Bu yönde olumlu enerjileriniz sürprizlerine açık olmanızı temenni ederim. Burcunuzun harfleri ilişkilerde gizemli temsil ederken iletişimde ise derinlik sağlıyor. Gelelim iş ve kariyer alanda. Bakalım sizleri neler bekliyor. Bu hafta harfler iş ve kariyer alanda yeni düzen, yeni girişimler, yeni atamalar, yeni kapılar açılımını sunuyor. Karşınıza çıkabilecek fırsatları değerlendirebilecek bir dönemin içerisindesiniz. Sağlıkta özellikle dikkat etmeniz gereken hayatı sevin, sevmeye devam edin. Bu hafta sağlığınızda migren, diş problemleri ve üst solunum rahatsızlıklarına açık görünüyorsunuz. Sağlık kontrolünüzü lütfen ihmal etmeyin diyor. Toprak grupları Boğa, Başak ve Oğlak. Kılavuzunuz duygularınız olsun. Bu haftaya özel bir giriş yapıyorsunuz. Burcunuzun harfleri tüm hızıyla harekete geçiyor. Ve sizlerden merhametini esirgemiyor gökyüzü. Geçen hafta sizi ufak ufak hırpalayan küçük engeller sonrası hayli yorgun, bitkin, durgun, halsiz olmanız çok normal. 7 Eylül'de Başak Burcu'nda karşılaşacağımız yeni ayda toprak elementi olarak bazı hassas durumda deneyimleyebileceğiniz bir dönem sizleri bekliyor. Toprak yönetici duruşunuz gezegenlerden destek alıyor olmanız sizleri çalışma, geliştirme, yönetme, bilgi alma ve bilgi verme yönden cömertliğini sunacaktır. Aşkta bu hafta ikili ilişkilerde sorun yaşayanlar için engeller, yavaşlamalar, kıskançlık krizleri ve yıpranmalara yol açabilir. Gergin söylemler, tartışmalarla hiç istemediğiniz ve geri dönüşü güç olacağınız noktalara taşıyabilirsiniz. Benim sizlere önerim sakin, sabırlı, iyi ölçüp tartarak bilinçli olmanız, her duyduğunuza inanmadan tartışarak akıllıca tutum sergilemeniz lehinize olacaktır. Kalbi boş olanlar için Ani yeni gelişmelere gönül kapıları açık. Geçmişte yaşanmış, bitmiş, kapanmış aşklar tekrar gündeme gelebilir, aman dikkat diyorum. Evli olanlar için dikkatli olacağınız bir döneme giriyorsunuz. Bağlarını daha da güçlendirip aşklarını yeniden tazeleyebilir. Duygularınızı güvenin ve parada bakalım neler bekliyor. İş ve finansal alanlarda yeni atılımlar, yeni fırsatlar, yeni gelişmeler, alacak verecek hesaplar, geçmişe ait borçlar ödenme fırsatı yaratıyor. Bunu çok iyi değerlendirin. Yeni ay size gökyüzüyle birlikte cömert davranacaktır. Bu hafta sağlık konusunda oldukça hassas bir döneme giriyorsunuz. Malum virüs halen devam ediyor ve kalabalık yerlerde olmamaya özen gösterin. Üst solunum yolları enfeksiyonları, aşırı stres, aşırı yorgunluk sağlığınızı tetikleyebilir. Gizli tansiyon ve kalp rahatsızlıklarına aman dikkat diyorum. Su grupları yengeç, akrep ve balık. Kalbinizle değil, mantığınızla karar verme zamanı. Bu hafta gökyüzü su gruplarına manevi yönden açılımlar sunmaktadır. Ağustos ayında gerçekleşen mavi dolunayla birlikte aile ve iş alanında birçok zorlukları beraberinde getirmiştir. 7 Eylül'de Başak Burcu'nda gerçekleşecek yeni ayla birlikte artık olumlu açılımlar yüzünü güldürecek. Duygusal yönden yeniden toparlanma süreci sizler için başlıyor. Bu hafta akıllı adımlar atarak, empati yeteneğinizi kullanarak, mantığınızla karar vererek güzel bir geçiş sürecine başlayabilirsiniz. 7 Eylül ile 22 Eylül arası temkinli, daha duyarlı, daha sakin, merhametli ve daha az eleştirici olursanız kanayan yaranıza merhem olursunuz. Kişisel anlamda muhteşem açılımlar sizleri bekliyor. Aşkta bakalım sizleri neler bekliyor. Aşkta gergin olduğunuz, endişe ettiğiniz konularda açıklık sağlayacaksınız. Kalbi boş olanların kalplerini dolduracak müjdesini de vermek istiyorum burada. Bu hafta geçmişte kalmış gönül ilişkileri gündemde gelebilir. Aman dikkatli olun. Geçmişi kapatın diyorum. Çıkmaza girmiş kangren olan ilişkilerde bitişler, sonlanmalar olabilir. Evli çiftlerde kırılan kalpleri onarma ve özür dilemek ve yeni şanslar vermek için olumlu bir zaman dilimi. Bunu çok iyi kullanın diyorum.
İş ve para, maddi kaynaklardaki sıkıntılarda toparlanmalar ve finansal anlamda yeni yatırımlar için uzun süreli desteklemenin açık olduğu bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Yatırım konusunda çekimser olanlar güven içinde karşı taraftan destekler alabileceğiniz bir dönemdesiniz. Prim alma, yükselme konularında bu hafta destekleniyorsunuz. İşveren ya da yönetici iseniz yeni yatırım, ortaklık, iş alanlarında enerjileri yoğunlukla dikkat etmeniz gereken ise gereksiz harcamalardan uzak durmak, duygularınızı kısa süreliğine unutup mantığınızı iyi yönden kullanabilmek olmaktadır. Sağlığımıza geldiğimizde uzun süredir sağlık konusunda sıkıntı yaşayıp tedavi görenler için Eylül ayı şifa ayı. Güzel bir ay. Kronik rahatsızlığı olanlar, alerji rahatsızlığı olanlar bu haftaya dikkat. Kalp ve tansiyon rahatsızlıkları bu hafta etkisini gösterebilir. Sağlıkla ilgili kontrolünüzü lütfen aksatmayın. Af edici olmayı da özen gösterin. Bağışlayıcı olun, sorunları büyütmeden empati yeteneğinizi kullanın. Manevi duygularınızdan yolunuzu ararsanız harfler o zaman sizi istediğiniz kadar destekleyecektir. Bu hafta özellikle mantıklı düşünün. Merhametinize yenik düşmeyin diyor. Sevgili arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz. Hepinizi bekliyorum. Muhteşem enerjinizle birlikte hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.